Herkese merhabalar. Size bir şey sormaya geldim bu sefer. Aralık ayında okuduğum kitapların videosunu çekiyordum. Ee, ve hani Aralık ayında okuduğum kitaplar biraz işte küçüklü büyüklü inceli kalınlı olduğu için e, video görseli olarak bu seriyi kullanmıştım. Bu seriyi göstereyim tabii o arada. Bu seriyi kullanmıştım. Hakikaten yandan da böyle güzel görünüyor diye. Sonra tesadüf kurada da bu seri çıktı. Ama şöyle bir durum var. Bu Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi. İlk altı kitabı normalde ben önceden okumuştum. Son altı kitabı okumayı düşünüyordum. Ama şimdi elime alınca böyle bir nasıl diyeyim nostaljik duygular falan canlandı. on ikisini birden okumak istemeye başladım. Yalnız normal okuma düzenime göre çok fazla olacak on ikisi birden. Hani dediğim gibi ben normalde günde yüz sayfadan gidiyordum. Yani bir buçuk aylık falan oluyor. Ama ben Ocak ayında bitirmek istiyorum bunu. Yani on iki kitabı da Ocak ayında bitirmek istiyorum. Şimdi size sorum şu. Sizce yapabilir miyim? Ben kendime şu an meydan okuyorum. Bir tür kendi kendime challenge başlatıyorum. Çünkü şöyle bunları okumamaya da kıyamadım. İlk kitap özellikle böyle işte Cosby Baba, kızın değişimi, gelişimi falan hani en tatlı kitap gibiydi. O yüzden hepsini okumak istiyorum. Ocak ayında <laughs> şöyle tüm kitapları göstermeye çalışıyorum bu arada. Böyle on iki tane kitap ve hepsini sıfırdan okumak istiyorum. Sizce yapabilir miyim? Yorumlara lütfen yazın. Kaç kişi bana inanacak çok merak ediyorum gerçekten. Ve yapabilecek miyim onu da çok merak ediyorum. Hani dediğim gibi zaten normalde bir buçuk aylık kitap var burada. Yapamazsam da gelecek ayın programına e, sıkıntı olmayacak. Yani aslında Şubat'ın da yarısını alabilecek bir şey ama yine de Ocak'ta bitirmek istiyorum. Bu arada işlerimin yoğunluğu, işte bir yandan T U S çalışıyor olmam, tıpta uzmanlık sınavına yani hazırlanıyor olmam. E, bir yandan biliyorsunuz çocuklar şimdi evde eğitim görüyorlar. Benim de küçük kızım var. Onunla etkinlikler, dersler vesaire yapıyor olmamı da göz önünde bulundurarak sizlerden yorum bekliyorum. Sizce okuyabilir miyim bir ayda bunların hepsini, yoksa okuyamaz mıyım? Bir kez daha <laughs> göstereyim. Bakalım kaç kişi okuyabilirsin diyecek, kaç kişi okuyamazsın diyecek ve kimler doğru bilmiş olacak.